Abi, müsait bir yerde indir beni.
Tamam.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Çok güzel oldu, çok. Elinize sağlık, elinize.
Maytapları da yakıp götürecekler. Ne şaşa ne şaşa.
Pasta hazır alabilirsiniz arkadaşlar.
Yenge, ben de gidip azıcık izleyeyim mi? Dolaşma ortalarda, laf getireceksin bir de üstümüze ha. Bu da.
Kimse görmez beni. Kenardan bakacağım.
Fatmagül.
Yenge ne olursun hiç izlemedim birazcık.
Bir şey söylesene kardeşine Rahmi.
Gitsin Mukaddes, gitsin. Baksana heves etmiş, masum kaldı, gitsin.
Git hadi, çok ortalarda dolanma hadi.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Kerim ebeninden gidiyor.
Ben gidiyorum.
Meryem abla nereye?
Aa! Ya yeter bu kadar işte, göründüm gidiyorum ben.
E tamam, götüreyim seni.
Yavrum sen eğlenmene bak. Ha bana bak. Sakın içkili araba kullanma ha. Bak bir daha yüzüne bakmam, konuşmam seninle.
Tamam.
Geç mi kalacaksın?
Yok. Ha evet, Vural'da kalacağım zaten.
Bak iyi ki sordum, bir de merak edecektim seni.
Al, sana da buldum bir tane.
Sağ ol. Hadi hadi, iyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Selam. Seni tanıyorum galiba. Sen o kızsın değil mi? Koyun denize kaçan. Tamam. Bir sesini duysaydım niye kaçıyorsun?
Çekil şuradan.
Peki kimsin? Kimlerdensin? İyi misin, cin misin?
Fatmagül! Ne oluyor?
Hiç.
Nasıl hiç? Herifle konuşuyordun, gördüm. Ne diyordu sana?
Tuvaleti sordu. Vallahi. Allah canımı alsın ki.
Hadi yürü. Mutfakta işiniz bitmiş, gidiyoruz.
Kerim iyi misin? Çok.
Daha patlamadı.
Patlayacak, patlayacak.
Niye surat asıyorsun? Ne yaptım ben? Mustafa.
Ben nişanlımı biraz daha göreyim diye kalkıp geliyorum. Fatmagül nişan seyrediyor. Adamlara tuvalet tarif ediyor.
Ay Mustafa. Yapma ama öyle. Sabah seni uğurlamaya geleceğim zaten.
Gelmene gerek yok.
Geleceğim.
İstemiyorum, gelme. Şş, ne oluyor?
Geleceğim. Uğurlarken bunu sallayacağım. Sonra da sen dönene kadar koklayacağım.
Nerende saklayacaksın? Göğsünde mi? E hadi söyle bakayım.
Hı hı.
Yapma sakın.
Ama gelme, tamam mı? O saatte kalkma. Erken gideceğiz, sabah karanlık olur.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.